Teddy bana İngilizce testi yap.
Yapayım kanka.
Yap kanka, ben her şeyi biliyorum.
Tamam.
Abi öncelikle yurt dışına çıkma hayalin nedir?
He, sen
Hmm.
What is your...
gümrük görevlisi misin?
Tamam mı?
Evet evet.
Sen Türkçe konuş. Sen daha Türkçeyi zor konuşuyorsun.
Ha ben ben Türkçe mi soruyorum? Kim lan?
<laughs>
Sen Teddy sen.
Kime diyorsun? Türkçe mi?
Oğlum
Baksana
Tamam, yurt dışına.
anlamıyor ki.
Türkçe mi?
Anlamıyor ki.
Türkçe mi? Böyle bir cümle kurdu. Ne yüklem var, ne özne var.
Tamam. O zaman senin yurt dışına, tamam mı?
Heh.
Çıkış amacın nedir hocam?
Bak. Bro.
Vacation.
What? Şey ne?
What?
Vacation. Vacation bro, vacation.
Ha, tatil, tatil tamam. Ee,
Bu ne ya? Böyle kısa cümle mi olur ya?
Hayır oğlum, vak yedim dedim.
kulağa güzel gelmek. Tamam dur.
Okay.
Ee, daha başka neler yapmayı düşünüyorsun yurt dışında?
Vacation.
<laughs>
Abi soru sordu da.
Abi niye gidiyorsun sen o zaman ya? Sen niye gidiyorsun ki ya?
Alo.
Hmm.
Alo soru.
Ten, nine,
Okay. Tamam, okay, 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 okay.
Hadi.
eight,
Go back. Geri dönmeyi düşünüyorum sonrasında.
ha?
Go back.
Sen alamazsın büyük ihtimal ya.
Abi.
Kafadan al geri döndün abi sen şu an.
Hmm.
Zor.
Uçak yolculuğuna dayanabilecek misin? Bayağı uzun galiba.
Yes.
Peki.
Ee,
Yemeklerine?
Yes.
Amerika'yı ilk nereden duydun?
Peki.
Yes.
Ya.
Kanka bu geçmeye çalışıyor hocam.
Kaç kelime biliyor ya?
Hmm.
Vermeyin bunu.
Okay, okay, okay. From Kim Possible.
Tamam.
Animasyon acı o.
Ee, Amerika'da en
Alo.
Tamam duyamaz mı?
çok merak ettiğin e, eyaletler.
One, two, three, four, five.
Sayı saydı.
Five.
Dedi isimlerini sor, isimlerini.
Okay, okay, okay.
Heh.
This, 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 and this.
Okey, tamam.
Elinle mi
I have a map.
Güzel.
gösterdin?
I have a map in my hand.
Ee, peki, peki şu an acıktın. İçinde bir tane e, cheddar peyniri olan ve turşu olmayan bir hamburger istiyorsun. Bunu nasıl söylersin?
I love cheddar and turşu.
Sen.
Yanlış söyledin. Sana dedim ki cheddar sevmi sevmiyorsun, turşu var içinde.
I, I love.
Ne oldu abi?
Hayır,
Sevmiyorsun işte.
This is not your decision, my friend.
sevmiyorsun.
I love.
Tamam.
No.
Ee, o zaman gittin, tamam mı?
Ne var sevmediğin?
Bir tane mekana oturdun.
Hmm. Hmm.
Ee, bunu nasıl söylersin? Baba bana iki buçuk kebap yap. Adana.
<laughs> Elini böyle açacaksın bak tabak şeklinde.
Bol soğanlı. Bol soğanlı iki buçuk Adana.
Baba.
Father, give me two point five Adana, more onions.
Gel my son. Tamam, yanına da içecek olarak kola isterim. Nasıl dersin?
Next to Coke.
Kok.
Seni içeri aldılar o zaman.
Bok.
Bro.
Ben sana söyleyeyim bunu yaparsan.
Bro.
La joke joke.
Ha.
Okey. Okey.
Tamam, güzel. <clears throat> Güzel. Tamam, yemeği bitirdin. Üstüne tatlı lazım. Şöyle bol üstüne kaymaklı bir künefe.
Ay abi.
Söyle bakalım. Amerika'ya girmen için önemli olan şey.
I can't. I can't.
<laughs>
I can't.
Vay.
Konuş artık.
Cause I go to I go gym. I can't.
Ha, adam
I don't
No, no, no.
spor yapıyor hacı. Adam
I don't eat sugar.
Bak, hayır.
spor yapıyor.
Bu senin bu senin seçim.
Yok yok.
This is not your decision.
I can't.
Hayır.
I can't.
Ben seni zorunlu tutuyorum yoksa
Hocam ama spor yapıyorum diyor adam.
Adam mantıklı konuşuyor.
Amerika'ya Amerika'ya giremezsin.
Aa.
I can't.
Amerika'ya giremezsin. Bak söylüyorum.
I can't.
I can.
Tamam, şunu söyle.
I have diabetes.
Tamam, üç gündür yemek yemiyorum. Karnım çok aç. Ee, biraz paranız varsa e, bununla kendime yemek alacağım.
I have money.
Mantıklı mantıklı. Amerika fakir insanları almaz.
Abi bunu almasana ya. Bu gelmesin.
Bunu harbi bak elimde tutuyorum. Buna basacağım şimdi reddi.
I have money. Brata, I have money. This is not your business.
Ya, fuck off lan. Lan fuck off lan.
Asıl you fuck off.
Abi
Oha!
Lan çık git lan konsolosluktan, kovuldun lan.
yapmayın. Yapmayın abi.
Asıl you fuck off.
Lan kovuldun, çık lan.
Ay yap.
Lan git lan ülkemden.
Ya at bunu, güvenlik.
Git lan ülkemden.
Yapmayın abi. Yapmayın abi.
Güvenlik.
Yapmayın.
Kaç para kira ödüyorum?
Güvenlik.
Vergini veriyor musun sen?
Güvenlik. Du kişi dışarı atılmıştır. Gidemedin Amerika'ya Anılcan, tüh.
Ban Cyber.
Ben öbür konsolosluğa gidiyorum.
Öyle bir dünya yok hocam. Tek konsolosluk.
Hayır.
Tek hocam, tek.
Ankara'da da var.
Ya tamam var da orayı alacak mı orası seni Amerika'ya? Reddi bir kere yedin.
Tamam, ben oraya gidiyorum.
User in your channel timed out.
sekiz ay banlısın ülkeden.
Sen dosyama red basmadın ki, aldın beni kovarken ben aldım, sokuşturdum ceketimin içine.
Ben sana sistemde reddi verdim.
Yo, veremezsin.
Sistemde reddi verdim. Anıl Parlaklı.
Adımı soyadımı sormadın ki hiçbir zaman.
Anıl Parlaklı.
Sormadı kardeşim, sormadı.
Oğlum senin dosyan elimde benim.
Sormadı.
Ya başvuru için geliyorsun ya vize şey randevunu alıp ya.
Teddy dostum, rolsel olarak bunu yapamazsın.
sekiz ay banlısın Amerika'dan.
Okay, hello. I am Uğur Parlaklı.
Alo. Buna direkt permanently ban. <laughs>
This is my <laughs> This is my picture. I'm just get hmm, different looks. Kıps.
Ya ırkçılık yapmayayım ama biraz hırsız gibi bir tipi var. <laughs> Hocam hoş geldin öncelikle. <clears throat>
Hmm, welcome, welcome.
Sen hoş geldin.
Tamam. My welcome. Hoş buldum.
Okey. Evet, senin e, ziyaret amacın nedir? Anlat bakalım Uğur Bey.
Holiday.
Peki, e, kaç aylık bir vize beklentin var?
Vacation.
Ya da ne kadar sürelik, günlük?
ten years.
Takmaydık. Yani öncelikle ben sana bunu söyleyeyim.
<laughs> Oğlum zaten on yıl veriyor Amerika.
Anladın mı? Ya on yıl veriyor da onun giriş çıkışına kısıt koyuyor ya. Bir şey yapıyor ona.
Evet, bir yıl içinde altı ay kalabiliyorsun sadece.
Ee, şimdi
Hı.
how, e, kaç yaşındasın?
I am two and six years old.
yirmi sekiz yaşındasın, anladım.
No, two and six.
iki ve sekiz, tamam.
No, two and six.
Ee,
This guy don't know English.
Bunu bakanlar kim aldı ya?
Oğlum.
kaç kaçsın kaçsın?
Two and six.
yirmi altı.
Yes.
Tamam. Ee, şimdi Türkiye'de ne işle meşgulsünüz?
Eating father money.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, oldu, babanız iflas etti. Elinizde e, altın bileziğiniz nedir?
on sekiz karat.
Peki.
Ha?
Ee, siz de Amerika'ya girdiniz ve canınız sizin duble İskender çekti. Ama üstünde tereyağı olmayacak. Fakat o kırmızı sosundan bol bol olacak. Yanında da Coca-Cola. Nasıl istersiniz bunu?
Have a nice day. Goodbye. Thank you.
Goodbye.
Bu amına korumun kon- neden sürekli bana İskender soruyor ya kanka?
Ne? Öyle abi yiyeceksin.
Öyle abi.
Ya sorsana, McDonald's sorsana.
Anıl, Anıl senin var ya bak Amerika muhabbeti bu ya şu an. Bak <laughs> yemin ediyorum sana. Deep Turkish websiniz ya şu an.
Ya Ya abicim, ben Amerika'ya gidip neden üzerinde tereyağsız bol acılı İskender söylüyorum ya?
Oğlum bu adam dolandır.
Yanına da bir tane İzmir köfte istiyorum.
Ben zaten bunun menbaından gel olmadı, oradan da size pişmaniye alıp geleyim.
Bu adam dolandırıcı, dikkat et bak.
Vallahi güzel olur, yeriz ya. Bir oranın tadına da bakmış oluruz. Şimdi o zaman.
I very love America.
Okey, tamam.
Yeah. Trump is my father.
Yani.
Ne?
Tamam yani.
Yeah. Look, I'm looks like look look.
Öyle düşündüğün gibi olmuyor hocam. Senin gibi senin gibi milyonlarcası var.
I'm I'm looks looks like Trump.
Alamayız şimdi böyle dediğin için seni.
Yeah. Look. It's me.
Hocam yani senin gibi milyonlarcası geliyor Anıl Bey. Seni alamayız bu şekilde. Bize daha e, güzel şeyler sunman lazım ki seni alalım içeriye.
Bro, bro, I am one. I don't have another one.
Az önce Trump benden diyordun.
No, Trump is my father.
Amerika'ya girip geri dönmemeyi düşünüyor musun?
Yes.
Welcome to America.
<laughs> Thank you.
Aynen öyle. Öyle bir şey yok, böyle bir şey yok, böyle bir şey yok.
<laughs>
Böyle bir şey yok hocam.
Hele Türkçe biliyor mudur acaba Amerikan alanlar?
Amerikan alanlar derken Yuşa, Amip.
Amerikan alanlar.
Kapıdaki görevliler.
Sen okuluna gittin mi bugün?
Oğlum Minecraft mı oynasak ya?
Gittim ama bedenim oradaydı.
Okulunu aksatmadan haftanın beş günü alıyorsun. Seni harbi döverim bak, tamam mı?
Teddy bir konuş.
Haftanın... Hello, ich bin Teddy.
Benim sol kulağım çınlıyor.
Eyvah.
Oho, oho, oho.
<laughs>
Aa, sol kulak çınlaması ne? Amerika gitmenin vesilesi mi?
Evet.
Büyük ihtimal.
Gökhan, umarım bir çift penisin altında boğulursun.
Umarım sen de bir
Ya sen çok terbiyesiz bir adamsın ya dedi.
Hani küfür yoktu ya.
Hmm, gece yayınlarını izlemiyorsun demek ki kendinin.
Oo.
Ben küfür etmiyorum artık yayınlarımda.
Yürek yedin diye adamı yerden yere vurdun.
Oo.
Çevirmen var zaten. Adam diyor ki İngilizce mi Türkçe mi devam edelim?
Nasıl yani?
English bro.
Aa bu Türkçe biliyormuş işte Teddy.
Always I say I have a in I have a I know şey neydi ya benimki?
Russian accent.
No, it's a Diyarbakır aksan my friend. My name is Anıl Parlaklı. You know? Understand me? Shh.
Yes, welcome.
Okay, okay. I came from Istanbul, but I'm from Diyarbakır.
Welcome, welcome.
Yes.
Um, I love games. I love America.
I love gays too. Yes, I love gays too.
Um,
Please continue.
thank you.
No, continue to talk.
He. Hmm.
Amerika'ya girmeye çalıştı.
Um. <laughs> Ben arkadaki kapıya doğru yürüdüm. Oğlum Amerika.
Hayır, konuşmaya devam edeceğiz. Amerika'ya değil.
<laughs> Sol üstteki ne öyle? Kalp krizi geçireceğim abi. Seni çok severim. Taşlarına kurban komutanım abi. Vallahi billahi aşık aşığımsa. Bu sevgi fazla. Benden üç metre uzaktır.
Metreden de bir şeyler yapabilir ama.
Abi üç metre uzak dursa zaten ayağın değer adama.
Bu, bu, siz nereden girdiniz bu T S'ye?
Banlıyorum ben bunu ya.
Ben bir süredir buradayım.
Yo yo şey banladım seni lan.
Abi yo ya.
Tamam tamam banladım şaka.
Ya eskiden burada kimler vardı, kimler kaldı? Ben kafayı yiyeceğim ya.
Ben bir süredir buradayım.
Kimler? Kimler?
Kimler kimlerle beraber.
Ya aleykümselam Yunus.
<coughs> Senin vize alamamam bu arada Google'a yazar.
Beyler bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Mesela Amerika'ya vize alırken başka ülkelere girmiş olmak etki eder mi acaba?
Eder.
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 Avrupa ülkelerinden.
O zaman ben bir Avrupa'yı gezip geliyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
<laughs> Kaç
Yani burada
Okay, welcome.
adımda?
anlatmak lazım, anladın mı?
üç beş adım at oradasın zaten ya.
Welcome. Well, ich bin Teddy, welcome to Germany.
Şu an geçti galiba.
Gitti.
Oh, welcome, welcome Germany. My name is the Anıl.
Will meinen Namen. Will meinen Namen.
<laughs> Arkada mı çalıyor maskar?
Hey, Miss. Hey, Anel, Anel.
He.
Anel.
Yeah, yeah, I am Mister Anil.
Ich kann es nicht tagen.
İnsanı begefare.
Out.
Diye geçti orada.
Eins, zwei, drei.
Riot Games.
Of.
Ben Almanya'ya rahat giderim ha. Annem lise ikiye kadar Almanya'da okumuş. Benim annem Almanya'da doğup büyümüş.
Var mı hocam vatandaşlık şu an?
Bilmiyorum. Hiç sormadım.
Allah verirler o zaman. <clears throat> Benim de annemin on sekiz yaşından önce bir kere o Almanya'ya girip çıkması gerekiyormuş.
Hı.
Dedem o zamanlar izin vermemiş. Demiş yaşı küçük olmaz gidemez, hani girip çık, gir çık yapamaz demiş.
Hı.
Onun için mesela vatandaşlığı yok.
Tüh.
Ama babanın Yunan vatandaşlığı vardı değil mi senin?
Babam ne alaka abi? Senin, senin annen de Yunan değil mi abi?
Hayır.
Kim Yunan'dı sende? Baba mıydı?
Bizde yok oğlum Yunan ya.
Ya yalan konuşma bana bunu.
Ya yok yok.
Ya insan içinde çıktı yalan konuşuyor
Dedem.
Allah Allah.
şu an.
Dedem.
Efendim
Gerçekleri konuş.
anlatalım. Ee, normalde Bulgaristan. Bulgaristan'dan bu Balkan Savaşı döneminde Selanik'e geliyorlar. Selanik'te ikamet ediyorlar. Bayağı bir süre. Ondan sonra da Bandırma'ya geçiyorlar. Oradan da İzmir'e geliyorlar.
Ya o Selanik'te birini buldular, aldılar, evlendiler.